Her insan özünde iyidir. Çünkü öz zaten iyidir. İyi de bu bildiğimiz bir klişe. Niye bunu söylüyorum şimdi? Biz iyi tarafımızı görmektense hep kötü taraflarımızı görüp kötüye hizmet ediyoruz. Yani kötü taraflarımızı aslında göz önünde tutarak, mercek altına alarak daha da gündeme getirip daha da oralara yatırım yapıyoruz. Oysa bizi muhataplarımızla kalpten kalbe bir ilişkiye götürecek şey, muhatabımızda gördüğümüz ufacık iyilikleri bile abartarak büyütmek. Evet, abartarak diyorum. Çünkü ne kadar abartırsan muhatabın o kadar çok görüldüğüne, duyulduğuna, hissedildiğine, varlığının kabul gördüğüne, görüldüğüne kani olacak ve oradan büyüyecek. Ufacık bir şeyi bile, orada sana kötülük gelen bir şey bile olmuş olsa, oradaki iyi niyeti görüp onu deklare ederek, onu dile getirerek, onu gerçekten yücelterek ifade ettiğinde işte muhatabın büyümeye başlayacak. O zaman da muhatabındaki iyilikleri büyüttüğün için, onun içindeki öze dair bir şeyler söylediğin için o kendini görmeye başlayacak. O kendindeki o iyilik halini bundan sonra kendi kendine geliştirmekle ilgili bir fırsat bulacak. O yüzden muhataplarında gördüğün en ufak ne varsa iyiliğe dair, iyiye dair, güzele dair onları abart, abartabildiğin kadar. Batı'da buna Michelangelo etkisi diyorlar. Hani hatırlayın Michelangelo'nun yaptığı o yekpare mermerden üç buçuk metrelik neredeyse dev Davut heykelini. Michelangelo o yekpare mermerde Davut'a ait olmayan ne vardıysa attı ve geriye Davut heykeli kaldı. Sen de gördüğün o kabalıkları görme, tamam mı? Onları yok say, at onları, içindeki özü gör, içindeki Davut'u gör. O zaman muhatabın gerçekten, gerçekten büyüyecek ve gerçekten serpilecek ve gerçekten iyilik hali onun bir hasleti olacak. Kolay mı? Kolay. Bir dene bakalım.